Primin ise.
Allah'ım, Ben Fero diss geldi arkadaşlar. Arkadaşlar hoş geldiniz. 13 gündür falan ortalıkta yoktum, kusura bakmayın, bundan sonra bomba gibi devam edeceğiz. Bu hafta teaserını gördüğümden beri merakla beklediğim Ezhel'in Margiela isimli şarkısı çıktı. Bugün ona tepki vereceğiz ama tepki vermeden önce aşağı taraftan videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Kanalımı izleyenlerin büyük çoğunluğu abone değil arkadaşlar. Abone tuşuna bir basarsanız çok sevinirim. Şarkıyı bayağı merak ediyorum, direkt başlayalım o zaman.
Arts, what's poppin', my G? Boogie.
Beat'i Arts'la Boogie yapmış. Beat'teki o trompet sample'ı bayağı hoşuma gitti.
Havada bir bulut, promun dumanı. Duramam yerimde, sadece yukarı. Uçarım firari, zulama bulalı. Kaçalım gel kız, gezdireyim kudamı. Mapushanede bacıksız margiela. Manitam bir felaket, başa bela.
Mapushanede bağcıksız Margiela. Videodan önce Google'dan arattım arkadaşlar. Margiela bir tane giyim markasıymış. Fransız mı İtalyan mı öyle bir şeydi. Bağcıksız olsa bile mapushanede biz marka giyiyoruz falan filan diyor işte. Bu arada Ezhel'in klipteki giyim tarzı bayağı hoşuma gitti.
Göçepte dimeback cigaram pantera. Dinerolarımla dolu bu tarjeta. Rakımın yanında caciki feta. Yavrum o nela dudakların leka. Son vuslattan beri ne ses ne seda. Edin Vio'ya selam, rest in peace beta. Rest in peace maestro, yaktım içera.
Evet, burada Vio, Maestro ve Beta'ya bir respect atıyor. Edin Vio'ya selam, rest in peace Beta, rest in peace Maestro, yaktım bir çera. Arkadaşlar şu ana kadar şarkı bayağı hoşuma gitti bu arada. Yani Ezhel'in bu sene çıkardığı en güzel şarkı olabilir. Şarkı 3,5 dakika ve daha 46. saniyesindeyiz. Şimdiden şarkı beni aldı diyebilirim.
Beatin üstünde Porsche Carrera. Sabaha Atina'dayım Kalimera. Şipşak foto yeni manken. Koronadan önce düştü masken. Şarap gibi rapim koal mahzen. Dönüyorlar hepsi semazen. Dedim Efe'ye dediler zaten. Hele ki yanımda bugün varken olur birden bütün dünya mahallem.
Hele ki yanımda Boogie varken olur bütün dünya mahallem. Ezhel zaten bütün dünya mahallem cümlesini her şarkısında kullanıyor neredeyse. Yani Lolo'da var, başka hangi şarkılarında vardı, editte buraya koyarım.
Ne Çin Çin ne Harlem, tüm dünya mahallem.
Koal koal yine koal. Çete bütün dünya mahallem. Ghetto. Bütün dünya mahallem, dünya gece kondu. Bütün dünya bana haymat. Kaymak ama diamonds.
Yani ben o cümleden şöyle bir anlam çıkardım. Prodüktörlerim yanımda varken müziğimi bütün dünyaya ulaştırabilirim diye olabilir belki.
Rest in peace maestro, yaktım içera.
Bu arada klipteki bu okey oynama sahnesi bana Murda ile Uzi'nin Ares şarkısındaki bir sahneye çok benzer geldi. Bunu da söyleyeyim dedim.
Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele, yanımda bebeler her gün macera.
Lan Ezhel sen ne yaptın abi ya? Sercan abi yakmış ortalığı gene adam ya. Zaten arkadaşlar benim gözümde Türkçe rapteki en iyi isim Ezhel'dir. Sonra Motive falan filan diye gidiyor işte. Yani şurada beat'in kesilmesi, tekrar vurması, kicklerin falan filan efsane olmuş ya.
Bugün varken olur birden bütün dünya malem. Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele, yanımda bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar var parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere, haterlar sinirden olur kan ne var.
Eskiden evimde yoktu malzeme, şimdi soframda havyar ve parmesan. Eskiden paramız yoktu, şimdi pahalı yiyecekler yiyebiliyoruz diyor. Bu arada parmesan, havyar falan pahalı şeyler bayağı arkadaşlar. Ha, hayatımda bir defa yemişimdir yediysem de. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar Ezhel'in Poğaça diye şarkısı var. Poğaça yeriz biz falan filan diyor. Adam o günlerden bugünlere geldi, gerçekten helal olsun.
Poğaça. Tüm gün tek öğün yerdik parasızlıktan poğaça.
Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele, yanımda bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar ve parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere, haterlar sinirden olur kan ne var. Yine yaptık la we did it again. Sare doğrular dökülür dilimizden. Ne zaman dalga geçerse biri bizden alır üçü birini. Bir bu gibi ben bir efe.
Zaten 3 kişiler arkadaşlar. Ezhel, Bugi, Arts. Şarkıda eleştirecek bir yön arıyorum arkadaşlar ama şu ana kadar kötü bir kısmını göremedim gerçekten şarkının. Mix Mastering'de de sıkıntı yok. 10 numara 5 yıldız.
Hafife alma kinimi sen. Tüttürü dünyada içim gider Santorini'ye. Gel yavrum bikiniyle yapalım senle iki kişilik bir tren. Tripimizden bütün tribiniz koca bir tribünüz geçeriz içinizden. Bu bizim işimiz, gerçeği yaşarız, sahteler kendince film izler. Pişlerin farkı yok frisbee'den, elbet geri dönerler birden bir gün birden. Brickwall'da crip walk, bu TikTok'ta six bir video değil, git topla primini sen.
Allah'ım Ben Fero diss geldi arkadaşlar. Durun kendimi sağlam almak için sözlere de bakayım şuradan. Ben Fero Neylan şarkısında biliyorsunuz bağlama çalmam TikTok'ta falan filan diyordu Ezhel'e karşılık.
Bağlama çalmam TikTok'ta.
Ezhel de diyor ki TikTok'ta siksok siksok videolar çekmiyorum, git topla primini benden diyor. Yani bayağı sağlam gönderme olmuş arkadaşlar. Yani bu kadar güzel bir şarkıda gönderme olmasını gerçekten beklemiyordum. Siz Ezhel Ben Fero olayları hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında yazarsanız sevinirim, tartışalım yorumlarda beraber.
Primini sen. 44 yeni köylü mahalle, konser deli dolu sahne. Kıskan deli kurbane. İnsan biraz edep erken bilir, ol hamuruna merdane. Yesin seni sercane. Bullshit with a big party.
Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera.
Klip de hoşuma gitti arkadaşlar. Bayağı bir sahne kullanmışlar. Mekanlar da güzel. Ezhel'in zaten kıyafet giyimine laf edecek yoktur yani. Bayağı güzel kıyafet seçimi. Klibi kim çekmiş? Luca Mil diye bir adam. Bu Hot Baklava'yı da bu adam çekmişti galiba. Yönetmen işini biliyor diyebilirim. Klip bayağı hoşuma gitti. Güzel olmuş.
Bir party. Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera.
Bu arada kardeşlerim kaçırmadan söyleyeyim, biz bugünlere gelmedik acele diyor. Doğru söylüyor arkadaşlar. Ezhel 10 yılı aşkın süredir rap yapan bir insan ve son 3-4 yıldır yani yükselişte. Zaten Türkçe rap'in popüler olmasında en büyük rol oynayan insan bence Ezhel'dir. Müptezel albümünden sonra Türkçe rap böyle popülerse böyle oldu. Ezhel'in hakkını kimse yiyemez diye düşünüyorum. Ya şaka gibi değil mi arkadaşlar? Adam sokak arasında Kritikal'le freestyle kapışması falan yapıyordu. Şimdi adamın geldiği duruma bak.
Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar var parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan levan. Demir parmaklıklardan bir pencere, mahpushanede bacı kız margiela. Biz bugünlere gelmedik acele. Yanımda bebeler her gün macera. Eskiden yoktu evimde malzeme, şimdi sofrada havyar var parmesan. Boş yapma lan demedik mi kaç kere? Haterlar sinirden olur kan levan.
Evet arkadaşlar, şarkının sonuna geldik. Şarkıya puanım 10 üzerinden 10 arkadaşlar. Bu sene Ezhel'in çıkardığı en güzel şarkı diyebilirim. Arts'la bugünün hakkında yememek lazım. Gerçekten 10 numara bir beat çıkarmışlar ortaya. Belki Motive Ezhel'in şu anki konumuna 5 sene sonra falan gelebilir diye düşünüyorum. Bu videonun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bence gayet güzel bir video oldu. Videoyu beğendiyseniz alt taraftan beğenip abone olmayı unutmayın. Başka yerde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.